Çocukluğumda okulda sanat konusundaki yeteneklerimi keşfettiler. Hızlı ilerlemem için bir eğitim programı hazırladılar. Öğretmen, coğrafya, tarih, bilim, felsefe ya da sanat tarihi derslerine katılmamama karar verdi. Benden sınavlara girmeden dersleri geçen bir kara cahil yarattılar. Bundan çok sonra bir sanatçı oldum. Acı ve hastalıklarla bedenimi tanımaya başladım. Otuz yılımı bilinçsizce yaşadım. Ama yakın zamanda kafamı ve içindekini keşfettim. Zevk ve bilgi kaynağı olduğu gibi sonsuz acı olanaklarını da yanında taşıyordu. Belim ve sırtım ağrıyordu. Kulak çınlaması da vardı. Bir de uzmanı olduğum baş ağrıları var. Migren, gerilim ağrıları ya da küme ağrıları falan. Hayatımın omurgamın etrafında dönebileceğini keşfettim. Omurların her birinin, organizmamızın mitolojisini oluşturan kasların ve bağların değerinin ve onlarla tek ilişki şeklimizin tıpkı Yunan tanrılarındaki gibi fedakarlığa dayandığının farkına vardım. Ama her şey o kadar fiziksel ve somut değildir. Soyut acılar da çekiyordum. Panik ve kaygı gibi ruhsal sancılar hayatıma ızdırap ve dehşet kattı. Ve tabii depresyonla geçen yıllar birbirini izledi. Pek çok acıya denk gelen geceler. Böyle gecelerde Tanrı'ya inanıp ona dua ediyordum. Sadece tek türden acı çektiğim günlerde ise dua etmiyordum. Sinema imgem her zaman yaz gecelerinin esintisiyle bağlantılıydı. Sadece yazları film izlerdik. Filmler kocaman badanalı bir duvara yansıtılırdı. Çocukların aniden çişi gelir, hemen o anda buraya, ekranın iki tarafına işerdik. Çocukluğumun yazlık sinemaları hep sidik kokar. Ve Yasemin, ve yaz esintisi. Onunla kalabalık bir lokantada karşılaştım. Onu ilk görüşüm değildi. Bir yıl hiç fark etmeden uçtu gitti. Artık birbirimiz olmadan yaşayamazdık. bin dokuz yüz seksen birdeydik. Madrid bizimdi. Bir gün onu bir hayli solgun buldum.
Son zamanlarda çok kilo kaybetmişti. Göz altlarında mor halkalar oluşmuştu. İyi olup olmadığını sordum. Eroine başladığını itiraf etti. Şaşırdım. Çünkü asla kullanmamıştım. Herkes gibi içki ve sigara içerdim sadece. Ama o eroin asla. Hiç hoşuma gitmeyen kötü bir hisse kapıldım. Binlerce şey yaptım. Uyumadım. O, evde kanepede uyuşup yatarken ya da banyoda kilitliyken veya evden uzakta, bilmediğim bir yerde, geceleri pencereyle yatak arasında mekik dokuyarak geçirirdim. Kapının sesini duymayı bekleyerek. Madrid zor bir meydana dönüşmüştü. Boğa güreşçilerinin dediği gibi. Bu yüzden sürekli seyahat ettik. Madrid'den kaçmak için her şeyi yapardık. En kötüsü ilk günlerdi. O toparlanırken ben onunla ilgilenip yazdım. Nasıl bilmiyorum ama yazdım işte. O çok gençti. İhtirası kısa sürdü. Üç dört gün. Sonra kendimizi çocuklar gibi sokağa atıp oyun oynadık. Tek sebebi Madrid'den ve eroinden kaçmak olan bu yolculuklar benim en iyi okulum oldular. Bu yolculuklardan ilham aldım. Yıllar sonra anlatılacak hikayeler ve onları aydınlatan renkler. Ancak hayatımızı seyahat ederek geçirmedik. Er ya da geç Madrid'e dönmek zorundaydık. Madrid ise bir mayın tarlası, bir çıkmaz sokaktı. Çaresizdim. Kendimi tekrar etmek dışında ne yapacağımı bilemedim. İkimiz üç uzun yıl boyunca hep kendimizi tekrar ettik. Aşkımın gücünün bağımlılığını yeneceğine inanıyordum ama öyle olmadı. Aşk yetmiyor. Aşk dağları yerinden oynatabilir ama sevdiğin kişiyi kurtarmaya yetmez. Çocukluğumun filmlerinin oynadığı badanalı duvarın altında kahramanlara bir şey olmasın diye dua ederdim. Fakat buna muktedir olamadım. Sonra onunla kendimi kurtarmaya çalıştım. O kendini kurtaracaksa bu benden uzakta olacaktı. Bana gelince Madrid'de kaldım. Beni sinema kurtardı.
Biliyorsunuz aramızda ıstırap çekenler, sizin gibi düşünmeyi henüz unutmayanlar. Düşünce onlar için yalnız ıstırap kaynağıdır. En akıllımızın kafası bile bizden evvelkilerin depo ettiği bir sürü bilgi ve tecrübenin ambarı olmaktan ileri geçemedi. Demek hayat böyle iki adım ilerisi bile görülmeyen sisli ve yalpalı bir denizdi. Tesadüflerin oyuncağı olacak olduktan sonra ne diye bir irademiz var ki? Kullanamadıktan sonra göğsümüzü dolduran hisler ve kafamızda kımıldayan düşünceler neye yaradı? Yaşayışımıza ve etrafımıza şekil vermek arzusuyla dünyaya gelmektense, hayatın ve muhitin verdiği şekli kolayca alacak kadar boş ve yumuşak olmak daha rahat, daha makul, değil mi? İçimizde şeytan var, can kırıkları var, nefret var, yalanlar var. Bir yanımız bizi çoktan terk etmiş kaçıyor. Melankoli ve hüsran var. Keşke bazı geceler hiç sabah olmasa. İnsan birisiyle yaşlanmalı. Birisi yüzünden değil. Kalp sahip olmayı değil, ait olmayı sever. Günün birinde ya çıldıracağız ya dünyaya hakim olacağız. Riyakarlık tesellide son haddini bulur. Dünyanın hiçbir yerinde belanın sizi bulamayacağı bir sığınak yoktur. Yoktur. Bu dünyada ilerlemek için sert bir irade gerekir. Eğer iyi biriysen, insanlar seni kullanır. Ben bir zamanlar başka biriydim. O başka biri de ben olmak isterdim. Bilgeler bize iki şey öğrettiler. Ya doğanın yolu ya da inayet yolu. Hangi yolu izleyeceğinize siz karar verirsiniz. İnayet, istediği gibi hareket etmeye çalışmaz. Hafife alınmayı, unutulmayı, sevilmemeyi kabullenir. Hor görülmeye ve yaralanmaya razı gelir. Doğa ise sadece istediği gibi hareket eder. Diğerlerine de kendi istediğini yaptırır. Onların üzerinde hakimiyet kurmayı sever. Kendi bildiğini okur. Tüm dünya onun etrafında ışık saçarken, mutsuz olmak için nedenler arar.
Sevgi ise her şeye gülümser. İnayet yolunu seven hiç kimsenin sonu kötü olmaz diye öğrettiler. Doğal olmayla iyi olmak arasındaki çelişkiyi sana bırakıyorum. Bu ikilemin yorumunu sana bırakıyorum. Zaten kim ne derse desin son hükmü sen ver. Doğal olmak nedir bilmiyorsun. İyi olmak nedir bilmiyorsun. Doğal olmak, doğadan olmak, doğa gibi olmak iyilik midir? Bunu da bilmiyorsun. Sen hiçbir şey bilmiyorsun dediğimi sanıyorsun. Ama oysa bilmediğin bazı şeylerin farkında değilsin. Ben sadece bunu söylemeye çalışıyorum. Çünkü insanların bazı şeyleri bildiklerinin farkında olmam bana bazen acı, bazen de zafer veriyor. Şimdi sana yine saatlerce anksiyolitik laflar edebilirim. Ama biliyorsun, bu bağımlılık yapar. Her ilaç gibi. Işığın avantajı karanlığın içindedir. İyi bir insansan istediğini yapmakla iyilik yapmak aynı şey oluyor. Hiçbir şeyi değiştiremezdim. Geriye dönüp bir şeyi değiştirirsem, belki kötü bir şeyin beni ulaştırdığı iyi şeyi de kaybederim. Hiçbir pişmanlığın olmamalı ya da geri dönsem şunu yapardım, bunu yapardım dememelisin. İyi insanlara kötü şeyler, kötü insanlara da iyi şeyler olabilir ve bazen kimse suçlu değildir. Kimi iyi bir dost olduğumu söyler, kimi ise soğuk ve mesafelidir der. Aslında beni anlatırken herkes hak ettiği resmi çizer. Ama sen, ama sen Twitter trolü gibisin. Sen mutsuzsun diye herkes mutsuz olsun istiyorsun. Biriyle tam bir ilişki kurabilmen için önce kendinle ilişki kurabilmelisin. Eğer kendi yalnızlığımızı kucaklayamazsak, inzivaya karşı kalkan olarak başka birini kullanırız. Yalnızca bir kartal gibi yaşayabilen insan, kimsenin kendisini seyretmesine ihtiyaç duymadan başka birine sevgisini verebilir. Yalnızca o zaman o insan bir başkasının büyümesi ve gelişmesiyle ilgilenebilir.
Bilmiyorum. Ya şöyle olsaydılı cümleleri sevmiyorum. Gelecekten beklediğim tek şey olağanüstü bir geçmiş. Hayatta ne istediğimizin değil, kim olduğumuzun karşılığını alırız. Bu saatten sonra diye bir zaman dilimi var. Sonuna neyi koyarsan koy, olmamışlığı anlatır. Kendini tanı sözünü pek de abartmamak gerekir. İçinde sana bir giz kalsın der Rückert. Çünkü küflü olan, kendini tanımayan değil, kendini duyumsamayandır. Kendini duyumsayan, duyumsamadığını yaşayan ve yaşadığını tanıyandır. Sonuç, kendini yaşayan, kendini tanıyarak tüketendir. İsteme gücüne sahip olan kişi, isteklerini yaşam soyluluğuna da sahip olabilmelidir. Kosinski, ölmeden önce bir kağıda, her zamankinden daha uzun bir süre uyuyacağım. Buna sonsuzluk deyin, diye yazmıştı. Beden ruhtan, ruh da bedenden gizli değildir. Lakin canı görmeye herkes için izin yoktur.
Sevgili anlayıcılar, Annemin Plaklarının bir podcast bölümü daha burada noktalanırken bölümlerin devamı için desteğinizi bekliyoruz. Çetin Erker'in hazırlayıp sunduğu yayınların sürdürülebilirliği için patreon nokta com ya da Patreon'un aplikasyonundan Annemin Plakları kanalına yapacağınız destek üyeliklerine teşekkür ederiz.